Yani bu videoyu yapayım mı yapmayayım mı diye çok düşündüm. Neden mi? Bir eser aslında üzerinde söz söylemeye değecek bir eser değil. İki, eserin senaryosunda iki genç mesai arkadaşımın emeği var. İlk sorun önemli değil çünkü yine de gündemde bir konu ne de olsa konuşulur yani. Ee, sorun ikinci sorun ama ikinci sorunun üstüne de düşündüm en çok. Ee, senaryoda parmağı olan iki arkadaşım gerçekten de çok zeki ve yaratıcı arkadaşlarım. Yayıncılık alanında da tecrübeli insanlar, güvendiğim isimler. Sonunda yine de bu videoyu çekmeye karar verdim çünkü bir yapım sadece senaryosundan ibaret değil. Ee, yine de kısa konuşacağım. Burada müşterek bir kabahat var. Dokuz kere Leyla, az ama öz film çeken Ezel Akay, namı diğer Ezop'un bol renkli, çok karnaval, masalsı işlerinden sonuncusu. Fanatiği olmasam da Akay'ın anlatım dilini seviyorum. Hacivat ve Karagöz Neden Öldürüldü filmi beğendiğim işlerinden biriydi. Neredesin Firuze'ye ise bayılırım. Kaldı ki Leyla, Firuze'ye öykünen işlerden biri. Her şeyiyle sanki Ezel Akay'ı taklit eden birinin işi eline yüzüne bulaştırması gibi görünüyor. Konu ilginç ama taze değil. Kadın cinayetleriyle ilgili mesajı yerinde ama bu kadar sulu zırtlak bir komedide iğreti durmuş ve hak ettiği ağırlığı taşımıyor bence. Aynı cinayetin ve benzer sekansların dokuz kere tekrarlanması sonuna kadar izlemeye çalışsam da beni bayılttı. Komedi desem komedi değil, müzikal desem ı-ı. Yani oyunculara bakıyorsun, en sıradanı popüler, en iyisi Emmy ödüllü. Yönetmenine bakıyorsun, o da kendi janrında adeta bir efsane. Yani asıl senaryo bir tiyatro oyunundan, e, yani filmin senaryosu görünüşe göre uyarlama senaryo. Bu senaryoda Akay'la birlikte parmağı olan arkadaşlarıma bakıyorum. İkisinin de sicili çok iyi. Peki bu sonuç ne? Yani bu kadar iyi malzemeden bu kadar izlenemez bir film nasıl çıkmış? Zaten I M D B puanı da her şeyi ortaya koyuyor. Dokuz kere Leyla'yı şöyle anlatalım. Böyle kaşları yay gibi, gözleri ahu, burnu hokka, dudakları kiraz, boyu selvi gibi bir kadının totalde yüzüne bakılamayacak çirkinlikte olması gibi. Yani bunu nasıl başarabildiğiniz ödül olsa Oscar'ı havada kapar. Bu malzemeden bu yemeği çıkaranlara ne diyelim? Allah bin kere Leyla'nızı vermesi versin demekten başka yapacak bir şey kalmıyor.